Merhaba arkadaşlar. Prenses Güneş iki bin on yedi kanalına hoş geldiniz. Bugün ka- kapıyı karaladık. Onu göstereceğim. Aylis gel kapıyı gösterelim. Bakar mısınız kapıya? Öpücük öpücük. Şurada öpücük öpücük. <laughs> Ya şunla şu öpücükleri ben yaptım, büyük olanları. <laughs> Çok iyi olmamış mı? <laughs> Yarın ama sileceğiz onları. Tabletimi sabitlemem gerek. Düz durması için. Şuraya koysam olur. Bu aslında baloncuk yapıyordu ama bozuldu.
Hadi baloncuk yapalım.
Mm-mm. Ucu yok onun.
Ya.
Ucu yok. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bir şey göstereceğim. Bakın tavuk. O da sarısı da var. Sarısı benim. Işıklı olmasını istiyor musunuz? Çok uzak bir yere koyayım şöyle. Ay gitme gitme. Ya hadi bir düz dur. Gidiyor. Arkadaşlar bu kimin babası biliyor musunuz? Annemin babası. Ay sen ne yapıyorsun acaba? Bakayım. Bir şeyler yapıyorsun. Evet tamam su doğru. Biz bu sudan içmiyoruz, tamam mı? Bu sudan. Bir şey yokmuş. Hmm. Ben yoldan tarağımı alacağım. Aa, dudağımın haline ne olmuş? Galiba ruj sürdük ya. O yüzden. Şunu sabitleyeyim. Dudağımın ne olduğunu hiç farkında değilmişim.
Bence ruju da sileyim ya. Burada pembe gibi gözüküyor ama bakın kırmızı. Hmm. Dudağımda pembelik kaldı. Bekleyin, ben bunu çöpe atıp geliyorum ama biraz daha sileyim. Böyle oldu. Hı. Aa. Anne. Dudağımı sildim, pembe kaldı ama.
Tamam, bir şey olmaz.
Ya Ayliz yeter ya.
Şöyle.
Sen daha küçüksün, bulaşıkları oynayamazsın ya. Üf. Bulaşıkları sen yıkayamazsın.
Yıkarım.
Yıkayamazsın, daha küçücüksün. Daha iki buçuk yaşındasın. Onu geri bırak. Bak.
Odadaki, odada geç.
Sonra ne? Anne. Aile suyla oynuyor.
Ay, lütfen oynama.
Ayliz, anne dedi ki lütfen oynama dedi. Gıcık ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, kardeşime biraz kızdım da o yüzden. Neyse ben kaçıyorum, bye. Ama biraz taklamasak yok. Bye bye.